Bu hikaye tarihin tozlu sayfalarında değil, Arizona'nın rüzgarlı, kızıl kayalıklarında ve sarp mesa tepelerinde yaşanıyor. Kuzey Arizona'nın yüksek çöllerinde zamanın kendisi kadar eski görünen taş ve kerpiç köyler binlerce yıldır insanlığın unutulmuş hafızasını korumaya devam ediyor. Bu topluluğa göre onlar Amerika kıtasının ilk sakinleri ve modern dünyanın doğrusal zaman algısını sarsan döngüler ve ruhlarla örülü kadim bir bilgeliğin yegane mirasçısıdır. Bu halkın ismi sadece bir kabile adı değil, derin bir yaşam felsefesidir. Kaynaklara göre Hopi, kendi dillerinde barışçıl insanlar veya barışın kişiler anlamına gelir. Ancak Hopi olmak sadece barışı sevmek değil, doğayla, evrenle ve diğer tüm canlılarla kusursuz bir denge içinde yaşama sanatını icra etmektir. Hopi yolu olarak adlandırılan bu öğreti, insanlığın kibre kapılıp doğadan koptuğu anlarda felaketlerin kaçınılmaz olduğunu savunan döngüsel bir dünya görüşüne dayanır. Hopilerin kökenleri arkeolojik ve sözlü tarihin kesiştiği noktada büyüleyici bir süreklilik arz eder. Kaynaklara göre Hopilerin kan bağı doğrudan günümüzde Anasazi olarak bilinen kadim atalara uzanır. Bazı araştırmacılar ve kabile yaşlılarına göre ise Hopi köklerinin aslında Aztek ve Maya geleneklerine kadar dayandığını, bu halkın Orta Amerika'dan kuzeye doğru epik bir göç gerçekleştirerek bugünkü Arizona topraklarına ulaşmışlardır. Bu göç sadece fiziksel bir yer değiştirme değil, aynı zamanda her birinin sonu bir felaketle biten önceki üç dünyadan sağ kurtulan erdemli insanların dördüncü dünyaya geçiş hikayesidir. Bu tarihsel derinliğin en somut kanıtı binlerce yıldır terk edilmeyen kadim yerleşim yerleridir. Arizona'daki yüksek mesaların üzerinde tünemiş olan Oraibi gibi köyler, Amerika'nın en eski ve sürekli yaşamın devam ettiği yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilir. Bu köylerde inşa edilen ve Kiva adı verilen yeraltı odaları, Hopilerin hem ruhsal köklerine hem de yer altından yeryüzüne çıktıkları o kutsal doğum anına Sipapu açılan birer portal olarak görülür. Günümüzde Hopiler dış dünyadan kendilerini titizlikle koruyarak kadim bilgeliğin ve hafızanın koruyucuları unvanının hakkını vermektedirler. Onalar için tarih sadece olup bitmiş olaylar örgüsü değil. Bugün attığımız her adımın yarın gökyüzünde belirecek bir işaretle karşılık bulacağı yaşayan bir döngüdür. İddialara göre Hopiler bu sessiz köylerinde sadece kendi soylarını değil, 5. dünyaya geçişte insanlığın ihtiyaç duyacağı o kayıp dengeyi de muhafaza etmektedirler. Hopilerin hikayesi toprağın derinliklerinden gökyüzünün en uzak yıldızlarına kadar uzanan ve her birimizin kim olduğumuzu sorgulamasına neden olan bir aynadır. Hopilere göre insanlık dördüncü dünya olarak adlandırılan bugünkü gerçekliğe ulaşana dek her biri kendi kibri ve ruhsal yozlaşmasıyla helak olan üç büyük kozmik evreden geçmiştir. Bu döngüsel inanç sistemine göre dünyalar dışsal bir güç tarafından değil, insanlığın kutsal dengeyi bozması ve yaratılışın yasalarını unutması nedeniyle içten içe çürüyerek yok olmuştur. Anlatılara göre ilk dünya olan Tokpela saf bir ruhsal uyumla başlamış ancak bencilliğin ortaya çıkmasıyla ateşle kavrularak son bulmuştur. Onu takip eden ikinci dünya Tokpa, açgözlülüğün ve çatışmanın ruhu dondurmasıyla buzların altına gömülmüş, üçüncü dünya Kuskurza ise ileri teknolojinin manevi çürümeyi tetiklemesi sonucu büyük bir tufanla silinip gitmiştir. Hopi inancına göre her yıkım anında kalbi saf olan küçük bir azınlık gök tanrısı Sotuknang tarafından bir araya getirilmiş ve yer altında yaşayan son derece akıllı ve şefkatli varlıklar olan karınca insanlara emanet edilmiştir. İnsanlığın bir dünyadan diğerine geçişi Emergence mitiyle destanlaştırılır. Hopiler, atalarının yer altındaki sığınaklardan yeryüzüne Sipapu adı verilen kutsal bir delikten tırmanarak çıktıklarına inanırlar. Bu doğum kanalı karanlıktan aydınlığa, eski hatalardan yeni sorumluluklara geçişin portalıdır. Dördüncü dünyanın eşiğinde onları bu dünyanın koruyucusu ve aynı zamanda ölümün efendisi olan Maasaw karşılamıştır. Maasaw onlara bir yaşam planı sunmuştur. Bu plan, kibrin ve mülkiyetin reddedildiği, doğayla mutlak uyumun gözetildiği basit yaşam felsefesidir. Hopiler için mısır ekmek sadece hayatta kalmak değil, toprağa duyulan bu sadakat sözleşmesinin bir parçasıdır. Bu metafizik dünya görüşü, Hopi köylerinin kalbinde yer alan Kiva mimarisinde vücut bulur. Yer altına inşa edilen bu dairesel tören odaları evrenin minyatür bir temsilidir ve zemindeki sembolik Sipapu deliğiyle doğrudan ruhlar alemine bağlanır. Kivalar, insanlığın yer altındaki o karanlık sığınma günlerini ve köklerine olan ruhsal bağını hatırlatan kutsal rahimlerdir. Ancak kaynaklar içinde bulunduğumuz dördüncü dünyanın da artık bir eşikte olduğu konusunda karanlık uyarılar içermektedir. Kehanet kayası üzerinde tasvir edilen iki yoldan biri, teknolojinin ve illüzyonların peşinden giden, sonunda kaosa ve kül kabağı olarak bilinen yıkıcı bir güce çıkan yoldur. Hopi yaşlıları mevsimlerin ritmini kaybetmesini, hayvanların garip davranışlarını ve gökyüzünde beliren işaretleri bu dünyanın da öncekiler gibi büyük arınma fırınına girmek üzere olduğunun birer kanıtı olarak sunar. Onlara göre kurtuluş korkuda değil, Maasaw'ın sunduğu o kadim dengeye, yani Hopi yoluna geri dönmekte gizlidir. Arizona'nın rüzgarlı yüksek platolarında, Oraibi yakınlarındaki bir kaya parçası, insanlığın bugününü binlerce yıl öncesinden bir harita gibi önümüze seriyor. Kehanet kayası sadece antik bir petroglif değil, kadim bir halkın teknolojik ve sosyal yozlaşmanın yaratacağı kaçınılmaz sonuçlara dair bıraktığı analitik bir uyarı levhasıdır. Kayadaki semboller, insanlık bilincinin karşı karşıya kaldığı en büyük ikilemi iki ana yol ayrımıyla temsil eder. Alt yol, doğanın ritimlerine ve ruhani dengeye sadık kalan, mısır tarımıyla sembolize edilen mütevazı ve sürdürülebilir bir yaşamı anlatır. Bu yolun sonunda mısır ve doğa insanı kutsayarak ona bolluk verir. Buna karşılık üst yol, kibrin, materyalizmin ve kontrolsüz teknolojinin yoludur. Kaynaklara göre bu yol başlangıçta parıltılı ve gelişmiş görünse de zamanla zikzaklar çizerek kaotik bir yöne sapar ve sonunda bir hiçlik ile noktalanır. Hopi yorumcularına göre bu ayrım insanlığın doğadan koptuğu ve yapay bir gerçekliğe hapsolduğu dördüncü dünyanın son demlerini betimler. Hopi yaşlısı Beyaz Tüy tarafından aktarılan 9 işaret bu yozlaşmanın kronolojik bir dökümü niteliğindedir. Bazı araştırmacılar ve kabile yaşlıları bu sembolleri modern tarihle şu şekilde eşleştirmektedir. İlk işaret beyaz adamın ve gök gürültüsü çıkaran silahların gelişidir. Ardından gelen dönen çarklı kutular ve boynuzlu canavarla toplumsal ve ekolojik yapının değişimini haber verir. Dördüncü ve beşinci işaretler olan demir yılanlar ile dünyayı saran dev örümcek ağı, fiziksel ve dijital bir kuşatmanın sinyalleridir. Altıncı işaret, güneş altında parlayan ve resimler çizen taş nehirler, yedincisi ise denizin kararması ile ekolojik dengenin yitirilişidir. Sekizinci işaret olan kendi geleneklerini terk eden uzun saçlı gençler ise 1960'ların kültürel kırılmalarına veya bir halkın özünden kopuşuna yorulur. Dokuzuncu ve son işaret ise en çarpıcı olanıdır. Mavi Yıldız Kaçina kaynaklar bu işareti gökyüzünden büyük bir gürültüyle düşecek mavi bir konak olarak tanımlar. Modern araştırmacılar bu tabirin uluslararası uzay istasyonu gibi insan yapımı bir yapının düşüşü veya nadir bir göksel fenomen olabileceğini savunmaktadır. Bu figürün maskesini çıkarması kadim ritüellerin sona ereceği ve büyük arınma döneminin başlayacağı anlamına gelir. Bu süreç dünyanın mutlak yok oluşu değil, sistemlerin çöktüğü ve doğanın kendi dengesini yeniden kurduğu zorunlu bir reset aşamasıdır. Bu arınma sürecinin sonunda Hopi geleneği Pahaana'nın yani kayıp beyaz kardeşin dönüşünü bekler. Pahaana, sömürgeci beyaz adam figüründen farklı olarak barışçıl bir güçtür ve bilgelik tohumlarını insanlığın kalbine ekerek 5. dünyanın şafağını getirecektir. Hopi perspektifinden bu dönüş bir kurtarıcı beklemekten ziyade insanlığın doğayla ve kendi özüyle barıştığı kolektif bir bilincin uyanışını temsil eder. Sonuç olarak kehanet kayası, insanlığın kendi icat ettiği örümcek ağında boğulmak ile doğanın mısır yolunda yürümek arasında bir seçim yaptığını iddia eder. Hopi bilgeliğine göre 2026 yılına doğru artan küresel sarsıntılar, kibrin küllerinden yeni ve dengeli bir yaşamın doğuş sancısıdır. Hopi bilgeliği artık sadece Arizona'nın sarp mesalarındaki mağara duvarlarında asılı duran bir efsane değil, modern laboratuvarların verilerinde ve küresel krizlerin gölgesinde yankılanan fiziksel bir gerçekliğe dönüşmüştür. Hopiler için içinde bulunduğumuz dördüncü dünyanın sonu soyut bir kıyamet senaryosu değil, insanlığın doğayla olan sözleşmesini bozmasının kaçınılmaz bir sonucudur. Bu sürecin en sarsıcı sembolü kadim metinlerde kül kabağı olarak tasvir edilen nükleer felakettir. Hopiler, Hiroşima ve Nagasaki'den çok önce gökyüzünden düşerek dünyayı kavuran bir kül kabağını tarif etmişlerdir. Bu kehanet sadece nükleer bir savaşı değil, aynı zamanda bu yıkımın kaynağına olan ruhsal körlüğü de temsil eder. İlginçtir ki bu nükleer ateşin ana maddesi olan uranyum, Hopilerin kutsal topraklarından çıkarılmaktadır. Hopi yaşlıları için uranyum madenciliğine karşı verdikleri mücadele sadece bir çevre aktivizmi değil, dünyanın kalbindeki o tehlikeli gücün yanlış ellerde uyanmasını engelleme çabasıdır. Onlara göre nükleer ateş, insanlığın teknolojik gücünün ruhsal olgunluğunu çoktan geride bıraktığının en büyük kanıtıdır. Bu tarihsel kırılma, Hopi büyüklerini binlerce yıllık sessizliklerini bozmaya zorlamıştır. 1992 yılında Birleşmiş Milletleri ziyaret eden Hopi delegasyonu, dünya liderlerine ve siyasi otoritelere son bir uyarı mesajı iletmiştir. Bu mesaj politik bir talepten ziyade ruhsal bir hatırlatmadır. Dünya, insanlar minneti unuttuğunda yorulur. Hopi büyükleri, hırsın, açgözlülüğün ve mülkiyet tutkusunun dünyayı bir arınma sürecine soktuğunu, bu sürecin bir ceza değil, doğanın kendi dengesini yeniden kurma hamlesi olduğunu vurgulamışlardır. Günümüzde Hopiler, modern teknolojinin ve örümcek ağının insan ruhunu izole ettiği bu kaotik dönemde basit yaşam felsefesini bir hayatta kalma stratejisi olarak sürdürmektedir. Onlar için geleneksel yöntemlerle mısır ekmek sadece bir tarım faaliyeti değil, dördüncü dünyanın sistemleri çöktüğünde ayakta kalacak olan tek gerçek bağıdır. Bu yaşam biçimi mülkiyetin reddini ve doğaya mutlak sadakati esas alır. Hopi bilgeliğine göre sistemler çöktüğünde teknolojiye bağımlı olanlar büyük bir boşluğa düşerken toprağın dilini hatırlayanlar 5. dünyanın tohumlarını ekecektir. Hopilerin bu son mesajı bizleri bir sonun korkusuyla değil, bir seçimin sorumluluğuyla baş başa bırakır. Belki de asıl soru büyük arınmanın ne zaman başlayacağı değil, ellerimizle ördüğümüz bu teknolojik kafesin içinde doğanın sessiz uyarısını duyacak kadar insan kalıp kalmadığımızdır. Kendi icat ettiğimiz ağların içinde her geçen gün biraz daha boğulurken aslında o çok korktuğumuz yıkımı bizzat kendi ellerimizle inşa ediyor olabilir miyiz?